Size bir şey diyeceğim. Benim size bir sürprizim daha vardı. İşte kocaman bir balkabağı. Hadi yiyelim bunu.
Bebek şeker gibi tatlı. Bakın ben sihir yapıyorum. İki tane kabağım böyle.
Ay karnımız da çok doydu. Teşekkür ederim.
Durun, benim bir oyunum var. Şu çubuğa benzer şeyi şöyle tutacağız.
Ne oyun?
Yaşa anneanne. Ben anneanne değilim ki, ben senin babaannenim.
He, ay unuttum.
Hadi geçin bakayım.
Hey, o benim bastonum kızım.
<laughs>
Ama neyse oynayabilirsin.
Hadi ben çubuğu şuraya iple bağlayayım. Tamam hadi geçin bakayım. Bağlayalım. Ve tamam. Aa değdi. <laughs> Aa neden çok alçaksınız?
Sizinle bir oyun oynayacağım. Mesela şu topu tutacaksınız. Bir dahaki yeni yılda ne istiyorsanız onu söyleyeceksiniz. Hadi al, sıra sende.
Bir dahaki yeni yılda umarım çok güzel bir yeni yıl kıyafetlerim olur.
Ay. Neyse. Umarım bir dahaki yeni yılda benim de Noel Baba kostümü var. <laughs> Aa, bana geldi. Bir dahaki yeni yılda inşallah Noel Baba bana bir inek getirir. Hey, nasıl edecek neyse.
Aman. Yakala.
Yaşasın. Bir dahaki yeni yılda inşallah Noel Baba bana bir tane trambolin getirir.
Getir tabii ki.
Abla sana attım.
İnşallah bir dahaki yeni yılda çok güzel bir tacım olur. Sen prenses misin kızım?
Bana geldi.
Bir de prenseslik okulum olsun.
İnşallah bir dahaki yeni yılda benim bir tane telefonum olur.
Allah'ım. Ay.
Oğlum sen büyüdün mü? Hayır ama. Neyse.
İnşallah bir dahaki yeni yılda çok güzel bir yeni yıl kutlarız ve çok güzel oyunlar oynarız, danslar ederiz. Bir dahaki yeni yılın çok güzel geçmesini umuyorum.
Bu nasıl ölçülemek?
Neyse neyse.
Yes, ben söyledim, öfkede al. Ay tamam.
İnşallah bir dahaki yeni yılda İnşallah bir dahaki yeni yılda evet çok hızlı koşarım.
Ay, sen geçmişsin ki.
Hala
Oh. Sen geçmişsin ki. Neyse. İnşallah bir dahaki yeni yılda benim kocaman bir sarayım olur.
<gasps>
Prenses Sarayı Satoshi. Tamam.
Prenseslik derken ben de prenses olmayacağım.
Hey. İnşallah bir dahaki yeni yılda minişleri, miniş şehirlerini mutlu edebilirim. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, yorumlar yapmayı unutmayın.
Çekim bitti mi?